Yardımcı Doçent Doktor Vehbi Baysan hocamızı ve sunumlarını yapmak üzere Başak Kuzakçı, Fulya Gökçek, Hıdır Ayyıldız ve Hasan Yalçın arkadaşımı kürsüye davet ediyorum.
Ee, öğrenci konferansının, işte bu arada sesim geliyor mu rahat mikrofondan? Herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Bu tamamıyla öğrencilerin hazırladığı, öğrencilerin organize ettiği, az önce gördüğünüz kısa filmi yine bir öğrencimizin hazırladığı ve buradaki sunumlara da hiçbir şekilde e, bölümden müdahale olmadığı e, söyleyerek başlayayım. Gerçekten ben de en az onlar kadar heyecanlıyım. E, çünkü bu tür programların öncelikle e, belli alanlara odaklanmanın yanı sıra işte prezentasyon teknikleri, e, bir şey önünde, dinleyicinin önünde nasıl konuşursunuz, pek çok e, yetiyi de kazandırdığını düşünüyoruz ve o yüzden e, bizler destekledik, sizler de e, gelerek bunu desteklediniz. Gerçekten çok çok teşekkür ederim. Ben moderatör olarak, e, moderatörlük böyle bir şey, biraz araya e, Orta Doğu hakkında e, küçük bir sunumla başlamak istiyorum eğer müsaade ederseniz. Çünkü arkadaşlar farklı konulara zaten e, odaklanacaklar. Şimdi e, Orta Doğu ilgi çeken bir konu, her zaman da çekti. Yalnız olaylara acaba farklı bakabilir miyiz? Ben oradan gireceğim. Daha sonraki sunumlar ortalama on beşer dakika ile e, devam edecek ve her konuşmacıdan sonra bir üç dört dakika sorulara ya da sizden gelecek olan sorulara e, yer vereceğiz. Eğer o ayrılan sürede e, sormayı istediğiniz ya da işte bir düşünceniz olursa tüm sunumlardan sonra ayıracağımız vakitte ayrıca da bunu tartışırız. Şimdi müsaadenizle ben e, ilk e, slayttan başlıyorum. Orta Doğu dediğimizde Arap Baharı ile beraber bir epey koltuk yerinden sallandı. Bu ta iki bin on birde yayınlanmış bir karikatür. Pek çoğu zaten e, gerçekleşti. E, bugün işte biliyorsunuz Mısır'ın Mübarek'i, e, Yemen Devlet Başkanı Ali Abdallah Salih, Tunus Devlet Başkanı Zeynel Abidin Bin Ali, bütün bunlar koltuklarını e, kaybettiler. Fotoğraflar e, ne kadar net bilmiyorum ama size küçük bir hatırlatma olsun dedim.
üç yıl önce, iki bin on iki bin on birde daha doğrusu, e, hemen hemen her Orta Doğu başkentinde bu tür görüntüler e, şey oldu. Yani alışılmış e, hale geldi. Alışılmayan, beklenmeyen ülkelerden, örneğin bu fotoğraf Yemen'den, Sana'daki e, ayaklanmalar. Orada biliyorsunuz Ali Abdallah Salih terk etti koltuğunu. E, tabii bir de isimsiz kahramanları var e, bu işlerin. Özellikle kadınlar ön planda, genç, yaşlı, e, sokak gösterilerine katıldılar, itildiler, kakıldılar, gazlandılar, taş yediler, coplandılar ama hep oradaydılar. Ve e, işte asıl şeyin, kıvılcımının başladığı e, Tunus, bugün devlet başkanı orada değil, ardından yapılan seçimlerde Ennahda Partisi, tamamıyla İslami bir parti, Gannuşi liderliğinde iktidara geldi. Yalnız işte sizin dikkatinizi oralara çekmek istiyorum. Bu partiler e, fazla kalamadılar ortada. E, yönetimi bırakmak zorunda kaldı. Tunus yine e, bir ilki gerçekleştirdi. E, anayasasını kendi e, görüşleri doğrultusunda e, yeniden mecliste kabul ettirtti. Mısır'ı biliyorsunuz, e, Mübarek'in dev ayrıl, yani koltuğunu bırakmasından sonra e, yapılan seçimlerle yine e, Müslüman kardeşlerin e, lideri e, iktidara geldi. Yalnız bir seneyi doldurmadan bir askeri darbe ile ayrılmak zorunda kaldı. Libya'nın Kaddafi'si biliyorsunuz bir linç e, halinde öldürüldü. O haliyle e, rejim devrildi. Ancak hala Libya'da iç çatışmalar devam ediyor ve ne zaman duracağı da belli değil. Çünkü daha e, iç hesaplaşmalar e, şeyini, süresini doldurmadı. Yemen aynı şekilde, yani Tunus ve Mısır'dan farklı olarak birer hükümet oluşturamadılar. Yapmaya çalışıyorlar. Anayasaya e, kendi politik ya da dini görüşlerini sokmaya çalışan diğer grupların e, muhalefeti yüzünden pek fazla e, yol alınamıyor. Bahreyn'deki gösteriler gerçekten kalabalıktı. Bu e, daha sonra dikkatini de çekeceğim farklı bir neticeyle e, karşımıza çıktı. Burada meydan Lu'lu dediğimiz İnci Meydanı vardı. İnci madem dedi, İnci Meydanı sizin mıknatıs gibi çeken bir ortam, aynı bu kelimeleri kullandı Bahreyn Devlet Başkanı. E, bir şey yaptılar. E, buldozerleri getirdiler, bütün meydanı ortadan kaldırdılar. Gösterileri de böylece önlediler. Fars Kral gerçekten e, ilk başlarda, yani gösterilerin ilk ayında e, hemen duruma müdahale etti. Göstericileri muhaliflerin istediği değişiklikleri anayasaya sokarak şeyini engelledi. Hiç beklenilmeyen gösterilerden bir kısmı Umman Sultanlığı'nda Sultan Kabus e, liderliğindeki Umman Sultanlığı'nda oldu. Yalnız burada da yine muhaliflerin e, taleplerine şöyle ya da böyle gecikmeli de olsa yanıt verilerek e, şey sağlandı, uzlaşma sağlandı, en azından gösteriler e, dindi. Ama Suriye üç yıldır süren bir iç savaş, e, yüz yetmiş bine varan ölü ve hala ne zaman biteceği belli değil. Yalnız şu hale geldik. Yani lifestyle, the order is currently out of stock. Gerçekten e, halkın daha fazla demokrasi, daha fazla insan hakları, daha fazla e, fikir özgürlüğü e, talepleri ne kadar yerine geldi Orta Doğu'da belki de biraz daha e, şey yapılması gereken bir konu. Bunları hızlı geçiyorum. Yalnız Suriye'ye dikkatinizi özellikle çekmek istiyorum. Çünkü sekiz yüz kırk kilometre sınırımız var. Konuşmacılar ayrıca değinecekler buraya. Bu bence yılın fotoğrafına, e, yani en iyi fotoğraflarından birine aday maalesef. Bu Filistinlerin yaşadığı Şam yakınlarındaki Yarmuk e, kampı yerle bir ve binlerce insan, yani bu şey değil, fotomontaj falan değil, hal aynen böyle. E, çünkü Mısır'da, e, şimdi üzerinden yine hızlı geçeceğim bu fotoğraflara iyi bakın. İşte Hums'un ana caddesi, bunlar iki üç sene önceki fotoğraflar. Şu geldiği e, hali bir e, görünüz. E, Dera şeyin güneyinde, e, Ürdün sınırına yakın e, Omeri Camii zaten Suriye'deki ilk kıvılcımın da başladığı cami, çünkü ertesi günkü cuma namazından sonra yapılacak olan gösterilere hazırlanıyorlar diye e, bu caminin bahçesinde oturan, bu arada Dera'ya giden var mı bilmiyorum ama yani ben çok gittiğim için e, yani oturulacak en iyi mekanlardan biri, şadırvanı falan vardır. on sekiz genci e, şeyler, ne diyorlar ona, keskin nişancılar başlarına ateş ederek e, öldürdüler. Ve as şeyler, Suriye şeyleri de orada başlamış e, oldu. Ve e, çarşı, pazar, o meşhur kapalı çarşısı, e, Halep'in, Halep'in Emeviye Camii, yani e, öyle kutsal falan da kalmıyor maalesef e, şeylerde. Bunlar e, gerçekten asırlık ve dünya mirasının parçası olan e, şeyler, ne diyor, e, görüntüler. Yalnız sözlerimi e, şununla bitirmek istiyorum. on milyona yakın Suriyeli şu an Arapça tabiriyle ya laciin konumunda, yani mülteci konumunda, ya da e, nazihin denilen, İngilizce'de displaced, yerlerinden olmuşlar. Şöyle bir fark var. E, mülteci konumundakiler işte Türkiye'den de biliyorsunuz ya kamplarda ya da ülke içinde bir şekilde hayatta kalmaya e, çabalıyorlar. Bir e, diğer grup nazihin denilen ise Suriye içinde işte köyünü bombardıman yüzünden falan e, terk etmek zorunda kalmış olan bu insanların akıbeti hiçbir şekilde bilinmiyor, bilinemiyor ve uluslararası yardım kuruluşlarının da e, yardımları bir türlü buralara e, yetişmiyor.
E, benden bu kadar. Sadece bir ufak e, giriş yapmak istedim. İlk konuşmacımız, ilk öğrencimiz e, Başak ile devam edeceğiz. Kadın kimliğinin toplumsal algılanışı. Buyurunuz efendim.
Öncelikle tekrar hoş geldiniz. Ben bugün size Orta Doğu'da kadının kimliğinin anlayışını anlatacağım ve biraz empati kurmanızı isteyeceğim. Orta Doğu'da kadın olmak nasıl bir konum diye. Genel bir giriş yapmak gerekirse, kadın hakları, kadınların erkeklerle eşit şekilde sahip olduğu sosyoekonomik ve siyasal ve yasal hakların tümüne verilen addır. Bilindiği üzere kadın hakları özellikle on dokuzuncu yüzyılda önem kazanmıştır. Çok çeşitli kuruluşlar tarafından takip edilmektedir. Ben dünya üzerinde genel kadınların yaşadığı ayrımcılıklara bağlı olarak problemleri şöyle bir özetlemek istiyorum. İş ve çalışma ortamlarında kadınlara yapılan negatif ayrımcılık, dünya çapında kadınların eğitim öğretim hakkından yoksun veya ikinci planda bırakılması, birçok devletin hukuki düzenlemelerinde kadın erkek ayrımı yapılması ki özellikle bunlar medeni ve miras hukukunda ön plana çıkıyor. Dünyada birçok bölgede kadınların eş seçme, evlilik, boşanma ve diğer temel medeni haklarının tanınmaması, kadınlara yönelik fiziki şiddet ve psikolojik baskının hala en çağdaş ülkelerde bile maalesef kırılmamış olması. Dünyanın yüzde kırk yedi nokta dokuzu kadınlar oluşturmakta. Yani kadın nüfusu yaklaşık üç milyar, üç mil-, üç milyardan fazla. Her yıl yarım milyardan fa-, yarım milyondan fazla kadın cinayet kurbanı olarak ölüm, e, cinayet kurbanı olarak yaşamını sonlandırıyor. Kadın cinayet kurbanlarının yüzde yetmişi eşleri ya da sevgilileri tarafından öldürülüyor. Cambridge Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma, sözde namus temizleme gerekçesiyle işlenen cinayetlerin haklı olduğu görüşünü Ürdünlü gençler tarafından ne kadar yaygın olduğunu kanıtladı. yüz elli sekiz öğrenciyle yapılan ankette erkeklerin yüzde kırk altısı bu cinayetleri onaylıyor. Yalnız burada dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Bu yapılan anket sadece Ürdünlü üniversiteli gençler arasında yapılmıştır. Halkın geneline inildiğinde rakamlar çok daha fazla. Ve bu nedenle Ürdün'de özellikle kadınlar, e, namus cinayetine kurban gitmemek için hapishanelerde yaşamayı tercih ediyorlar. Ve bu sandığınızdan çok daha büyük bir rakam. Bunun yanı sıra yirmi dokuz ülkede kadınlar sünnet, ka-, kadınlar sünnet ediliyor. Dünyada kadın sünnetine maruz kalmış yüz yirmi beş milyon kadın ve kız çocuğu var. Somali'de kadınların yüzde doksan sekizi sünnet edilirken Mısır'da bu oran artık yüzde doksan bir. UNICEF'in kadın sünneti raporuna göre artık, e, Orta Doğu'daki Mısır ülkesi, e, Kuzey Afrika'daki kadın sünnetiyle yarışma düzeyinde.
Her yıl beş, her dünyada her beş kadından biri hayatının bir döneminde mutlaka tecavüze uğruyor. Üzgün olarak bunu söyle, bunu dile getirmek zorunda kalıyorum. Özellikle Orta Doğu'da, Irak'ta Nisan iki bin üçten bu yana savaş sırasında ve sonrasında en az dört yüz kadının tecavüze uğradığı İnsan Hakları İzleme Örgütü raporlarında yer alıyor. Bunlar sadece kayda düşülenler. Bu tablo aslında bize gösteriyor ki savaşlarda ve çalışmalarda kadın ve kızlara, savaşlarda ve çatışmalarda, özür dilerim, kadın ve kızlara tecavüz, işgal edilmişlik duygusunu yaratan, kitleyi terörize eden, kadın bedenini işgalle moral bozukluğuna ve özellikle e, yenilgi psikolojisinin yerleştirilmesiyle bir aracı, yenilme psikolojisinin bir, çok özür dilerim, yenilme psikolojisinin yerleştirilmesinin bir aracı olarak kullanılmaktadır. Ben şimdi biraz daha spesifikleştirip konuyu Orta Doğu'ya doğru yöneltmek istiyorum. Orta Doğu maalesef kadın kimliğinde en yoksun, e, en yoksun bölgelerden biri. Özellikle erkeklerin yönettiği, yazdığı ve oynadığı sahnede her zaman kadınlar izleyici olarak ya da perde arkasında yer buluyorlar. Kadının sosyal, sosyal ve toplumsal konumuna bakıldığında en, bakıldığında en acı örneklerden biri de İran. İran devriminin İslami bir rejimle sonuçlanması ve kurulan İslami rejimin kadın haklarını büyük ölçüde göz, kadın haklarını büyük bir ölçüde göz ardı etmektedir. Şeriat yasaları çerçevesinde kadına birçok kısıtlamalar getirilmekte ve kadın kimliği, cinselliği bastırılmaktadır. Dini kurallar kapsamında her kadın, her kadına getirilen zorunlu başörtüsü ve kıyafet uygulamaları, kadınların kendi kıyafetlerini seçme haklarını ellerinden almaktadır. Şahitlikte iki kadına bir erkeğin eşit sayılması, adli makamda yer edinememeleri, başkan adayı olamamaları ve kocaları yanlarında olmadan seyahate dahi çık- çıkamamaları gibi örnekler kadınların temel haklarından yoksun olduğunun birebir kanıtıdır. Haziran iki bin on ayının başı itibariyle İranlı yetkililer yakışıksız kabul edilen giysiler giyen kadınları tutuklamak amacıyla Tahran'da polis devriyeleri uygulaması başlattı. Aşırı tutucu kesim kurallara uygun olmayan giyimin ve güvenlik mesele, bir güvenlik meselesi olduğunu ve gevşek ahlakın İslam Cumhuriyeti'nin temellerini tehdit ettiğini söylüyor. İran İçişleri Bakanı, anaokulundan ailelere kadar uygun giyimi teşvik etmek için bir iffet planı, iffet planı hazırladığını, hazırladığını ve açıklamak için söz verdi. Bu haberlerden de anlayabileceğiniz gibi kadın bedeni ve cinselliği devletin yasaları ile düzenlenmekte ve kadınların ikinci sınıf vatandaş muamelesi görmektedir. Arap Baharı'nın dalgalarının uğ- dalgasının uğradığı ülkelerden biri olan Mısır. Siyasi istikrarı sağlama sürecinde kadına yönelik planlanan uygulamalarla aktivistlerin ve insan hakları örgütünün oldukça tepkisini çekmektedir. Devrilen mübarek rejimin sonrasında demokrasi arayışlarını, de, demokrasi arayışları daha çok kadına artan baskılar şeklinde yansımaktadır.
Geçtiğimiz aylarda uluslararası ve ulusal gazetelerde yer alan haber haberlere mutlaka denk gelmişsinizdir. Mısır'da Müslüman Kardeşler ve Selefilerin egemen olduğu parlamentoda çok tartışılan iki yasa tasarısı görüşülmüştü. Bu tasarılardan biri ölen, kocaların ölen eşleriyle ilk altı saat cinsel ilişkiye girebilmelerine onay sağlayacak yasa tasarısıydı. Ve maalesef ikinci yasa tasarısı evlilik yaşının on dörde düşürülmesiydi. Mısır'da rejimin ne olacağı merak içinde beklenirken Ulusal Kadın Konseyi kadın düşmanı yasalarının geçmemesi için parlamentoya başvurdu. Ve İslamcıları Kur'an'ı istedikleri gibi yorumlamakla ve kadınlara kısıtlamalar getirmeye, uğraş, getirmeye uğraşmakla suçladılar. Koca istediği an eşini boşayabilirken kadının boşanma hakkını gerçekleştirmesi oldukça zor. Ayrıca kadın sünnetini yasallaştırmak istenmesi, Selefilerin sosyal hayatta artan baskıları ki bunlar güzellik salonlarının basılması ve esnafta uygun, esnafın uygunsuz kıyafet satmaması için yapılan baskılar gösterilebilir. Mısır'da kadının geleceğine yönelik endişeler her geçen gün artmaktadır. Ve maalesef kadın hareketi ve kadın, kadın sorunu gündemde yeteri kadar yer, bula, yer bulamamaktadır. Rejim arayışlarının devam ettiği ülkede kadın meselesi iyileşmek bir yana her geçen gün daha kötüye gitmektedir. Arap Baharı'nın dalgalarından etkilenen bir başka ülke ise Libya. Libya'da da Mısır'da, Mısır'daki durumdan pek iç açıcı durumda değiller. bin dokuz yüz altmış dokuz Libya Anayasası'nda kadın erkek eşit olarak kabul edilmiş, eşit ücret, seçme seçilme hakkı, kadına istihdam güvencesi, ücretsiz çocuk bakım hizmeti ve kadının sosyal alana çıkarmaya, çıkarmaya teşvik eden uygulamalar anayasada yer almıştır. Fakat protesto gösterileri ve nota ile birlikte indirilen Kaddafi rejimi sonrasında, e, sonrasında kurulan yeni hükümetin açıkladığı şeriat tabanlı yönetim şekli bin dokuz yüz altmış dokuz Anayasası'nda verilen hakları kadınlardan alacak gibi görünüyor. İran örneğinde olduğu gibi şeriat tabanlı yönetimler kadınlara birçok birçok kısıtlamalar getirmekte ve onların temel haklarından yoksun bırakmaktadır. Libya'da yapılan şeriat açıklaması gözleri bu noktaya tekrar çevirdi. Çünkü değişim rüzgarlarından olumlu, olumlu olarak etkilenmek için söz hakkı isteyen kadınların durumu başka bir boyuta doğru geçmeye başladı. Şeriat kuralları ile yönetilen ülkede muhtemel yaşam ve siyasetin nasıl olacağı hakkında belirsizlikler sürerken belki tek, tek netleşen tablo kadınlar için oldu. Ulusal Geçiş Bakanı Mustafa, Mustafa Abdülcelil geçtiğimiz Ekim ayında yaptığı bir konuşmada çok eşliliği yasaklayan kanunun kaldırılacağını açıklayarak artık dört kadının evlenebileceği, evlenebileceğini ifade etti. Şeriat yasalarının uygulandığı yerlerin bize gösterdiği örneklerden yola çıkarsak, Libyalı kadınları bekleyen şunlardır aslında. Şer'i hükümlere göre kadının motorlu vasıta kullanması yasak. Sokakta başı açık gezmesi, topluluk içinde konuşması, erkeklerin elini sıkması da yasak. Kocası dövdüğünde şikayet etmesi, siyaset yapması, derneklere üye olması da yasak. Kadının kocasının veya kocasının veya aileden bir erkeğin izni olmadan seyahat etmesi, otelde kalması veya kiralık bir evde kalması da yasak. Dahası kadının eğitim hayatına devam edebilmesi, çalışması, hatta yüzünü gösterebilmesi bile çevresindeki erkek egemenliği hükmü altında. Şeriata göre kadınların boşanma hakkı olmadığı gibi İstediği kişiyle evlenebilmesi ve boşandıktan sonra çocuğunu görmesi de erkeğin kararına bağlı. Ve elbette bütün bunların üzerine kocasının ikinci, üçüncü, dördüncü bir kadınla evlenmesine itiraz hakkı da yok. İncelediğimiz üç örnekte de görüldüğü gibi Orta Doğu'da üzeri örtülmeyecek derecede büyük bir kadın sorunu var. Kadınların temel hakları ataerkil ve dini değerler üzerine kurulu rejimlerin elinde. Arap Baharı'nın umut olduğu kadın sorunu baharı değil kışı yaşamakta ve mevcut durumun planlanan yasalar ile yeni rejimler ile daha da kötüye gideceği gözlemlenmektedir. Orta Doğu'da kadının isimsizliği, kadının ikinci sınıflığı, kadının erkek egemenliğine tabi olması devam etme ve edecek gibi görünüyor. Şimdi aklınızda bazı soru işaretleri oluşmuştur. Ulusal kamuoyundan baktığında bunun üzerine düzenlenmiş veya bu durumdan rahatsız olan birçok e, ülke bu konuda protestolar düzenleyip veya yazılı bildirimleri uygulamaktadır. Orta Doğu'daki kadın peki bu duruma nasıl algılıyor ve nasıl tepki veriyor? Az önce e, Vehbi hocamızın da bahsettiği gibi kadınlar e, şeriat yasalarından memnun değiller. Yeni düzenlemelerden de memnun değiller. Protestolar düzenliyorlar. Evet, yeni organizasyonlar düzenlemeye çalışıyorlar. Fakat şeriat, üzülerek söylüyorum ki şeriat yasalarıyla cezalandırılıyorlar ya da faili meçhul şekilde, e, faili meçhul şekilde cinayete kurban gidiyorlar. Yine de unutmamamız gereken bir şey var. Büyük çığ, büyük çığ, büyük çığ felaketlerin ardında her zaman bir kar tanesi vardır ve bu kadınlar hayatları, hayatlarını ortaya koyarak büyük bir cesaret örneği göstererek tüm yasalara ve tüm cezalara rağmen kendi haklarını savunmak için protestolardan vazgeçmiyorlar. Kısaca şöyle özetlemek gerekirse, cennet annelerin ayaklarının altında değil de Orta Doğu'da kadınlar artık ayaklar altında. Şimdi size projeksiyondan bir video izletiyorum ve oraya odaklanmanızı istiyorum. Nasıl? Bu videoda dikkatinizi çekmek istediğim bir şey vardı. Geçen sene iki bin on üç yılında Birleşmiş Milletler Genel Komisyonu'nda ve Uluslararası Kadınlar Konferansı'yla e, o, e, tanıtım videosu olarak tüm dünyadaki bir milyar kadın için ayağa kaldırılmış bir videoydu. Hepimizin sesimizi yükseltmesi için. Ben şu an karşınızda başta Orta Doğu olmak üzere bir milyar kadın için ayaktayım. Ben şu anda karşınızda belki Orta Doğu'daki bir kadının hakkını savunabil-, savunabilme şansını yakaladığım için ayaktayım. Ben şu an karşınızda vizyon sahibi olmak isteyen bir genç kadın olarak ve belki ileride bir kız çocuğu sahibi olacak bir anne adayı olarak karşınızdayım. Biz kadınlar dünyanın her neresinde dünyaya gelirsek gelelim, negatif ayrımcılığa maruz kalmayı hak etmediğimiz gibi pozitif ayrımcılık da beklemiyoruz. Biz kadınlar sadece bizim temel özgürlüklerimiz için, yaşamamız için bizimle savaşmanızı istiyoruz. Teşekkür ederim.
Harika. Ee, hemen şey, önce bir soru var mı? Bir ya da iki soru e, alabiliriz. Soruların kısa olması, bu arada yanıtların da çok kısa olması gerekiyor ki devam edebilelim. İlk parmaktan kalkan taraf. Evet. Arif sen kadın alalım. <laughs>
Ben bir şey söylemek istiyorum. Orta Doğu'da ideolojiler bu kadar din bazlıyken bu sorun sizce nasıl çözülür? Yani din kadını ikinci plana iterken bunu nasıl çözebiliriz ki? Din baskısı bu kadar yoğunken.
Aslında şu, aslında şöyle bir durum var. Din, e, İslam dini kadını ikinci plana itmiyor. Maalesef gelenek...
Ama şeriat kurallarına göre kadının iki sahibi olması gerçek.
Evet, şeriat evet, şeriat kura...
Dört kadın alabiliyor.
<laughs> Şeriat kurallarına göre evet ikinci plana maruz ma, e, bırakılmaya bırakılıyorlar. Bunda kesinlikle haklısınız. Ama aslında bu İslamiyet'in getirdiği bir getir, getiri değil. Bu Arap geleneklerin kendi Arap geleneklerin kendi mentaliteleri ve gelenekselliklerine devam ettirmeleriyle birlikte kadın üzerine söz sahibi olmak için yaptıklarını yaptıkları düzenlemeler. Hani bunu tam anlamıyla şeriatı, İslam kurallarına odaklarsak yanlış yapmış oluruz.
Güzel. İkinci soru var mı? Peki Arif gel.
Bu şimdi Orta Doğu'da yeni yönetimler oluşuyor ya, oluşabilir ya da yani bir de İran var.
Buyur.
İran'dan da bahsettin. Şimdi İran'daki şeriatta kadının hakkı Arap ülkelerindeki şeriata nazaran, bir Suudi Arabistan'a nazaran nasıl bir fark var? Bir de yeni yönetimlerde kadınların hakkı daha mı iyi olacak yoksa eskisine nazaran daha mı kötü olacak?
Açıkçası burada kendi yorumumu yapmam gerekirse bildiğin gibi İran daha önce İslami de rejime geçmiş bulunmakta. Bu yüzden onların yasaları çok daha net. Şu anda Arap Baharı'nın etkisiyle rejimlerin yıkılmasıyla yeni rejimler kurulmaya başlanıyor ve biz Arap Baharı'nın hala devam ettiğini düşünüyoruz. Bu rejimlerin bize ne, ne açıdan getir, getirileri olacağını bilmiyoruz. Ben sadece şu andaki istatistiklere bakarak, yani en azından yasa tasarısı olarak parlamentoya sunulan e, önergelere bakarak kadının tablosunun biraz daha şeriat üzerinden e, gerçekleştiğini görmekteyim. Bana kalırsa, benim yorumuma kalırsa e, şeriatın kadınlar için iyi olacağını düşünmüyorum. Her geçen gün daha kötüye gidecekmiş gibi görünüyor.
Peki. Ya şeye bırakma ihtimali var mı? Yani eminim.
Ama konuyla alakalı.
Heh.
Şeriatın e, yani İslamiyet'le alakası, yani direkt oraya bağdaştırırsak yanlış olduğunu söylediniz. Doğru değil mi?
Evet.
E, o zaman şeriatı açıklar mısınız? Eğer İslamiyet'le bir alakası yoksa, çünkü şeriat dediğinizde direkt aklımıza İslamiyet geliyor bizim.
O bir dakika.
Eğer şeriatın İslamiyet'le bir alakası yoksa şeriat nedir?
Heh. Peki.
Şeriatın kendisi de zaten bir kuraldır. Şeriat neye göre yönetiliyor ve kimdir şeriat? Yani nedir?
Çok güzel bir soru. Ee, şeriat kelime tabiri açıklamasıyla e, İslami usullere ve ahkama göre yaşamak. Doğru mu? Yani itirazı olan varsa şimdiden duyalım. Yalnız bunun nasıl olacağı konusunda yazılı hiçbir şey yok elimizde. Sıkıntı da buradan kaynaklanıyor gibime geliyor. Yani Başak'ın anlatmak istediği, ben sözü kendisinden aldım, tamamıyla bu minvaldedir. Yani Tunus'ta örneğin şeriat ahkamına göre yaşayacağız diyen bir takım insanlar bunu anayasaya da sokmak istediler. Yalnız bunu nasıl uygulayacaksınız? Yani herkesin ortaklaşa hemfikir olduğu ve daha da önemlisi gibi bir anayasa gibi yazılı metin var mı elimizde? Herhalde sorun orada. Teşekkür ederim. Peki hemen sevgili Başak'a çok teşekkür ediyoruz ve
Hocam çok özür dilerim. Sözü bugün günlerden altı Mart, iki gün sonra Dünya Kadınlar Günü. O da bin sekiz yüz elli yedilerde Amerika'da başlayıp sonra Moskova'da, sonra on altı Aralık bin sekiz yüz bin dokuz yüz yetmiş yedide Birleşmiş Milletler, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kabul edilerek resmi olmuştu. Buradaki hemcinslerimi ve tüm katılımcılara şimdiden Kadınlar Günü'nde kutlu olsun. Teşekkür ederim.
biz de kutluyoruz. Peki sevgili e, Fulya ile devam ediyoruz. Irak üzerine hatırlayınız Baba Bush e, binlerce ton bombayı üzerlerine düşürüp bir milyondan fazla insanın ölümüne sebep verdikten sonra "We are winning hearts and minds of Iraqis" demişti. Buyurunuz. Yani.